Anneciğim de.
Geliyorum anneciğim.
Ne bir de.
Neler var? Barbie'ler mi var kuzum burada?
Barbie.
Hangi Barbie?
Şu Barbie.
Aa bak burada gelin Barbie var Zehra. Gelin Barbie'ler. <laughs> Çok güzel.
Ay.
Yardım edeyim mi? Tamam canım. Ne işin? Bak Zehra.
Bak ya. Bak ya. Bak ya.
Bak. Polly bebek.
Al bakalım.
Nasıl, beğendin mi bunları?
Şiş bebek, şiş bebek.
<laughs> Nasıl bebekler Zehra onlar? Polly bebek mi?
Polly bebek.
Polly bebek. Alalım mı ondan bir tane? Ama sadece bir tane, tamam mı? Hangisini istiyorsun?
Ana.
Ver bakalım.
Onu bir de ama a. Ama a ama.
Zehracığım tabii ki bir tane alabiliriz. Bir tane, evet. O yüzden tercihini yap. Hangisini istiyorsan onu alacağım sana. Tercihini yaptın mı Zehra? Tercihini yaptın mı? Hangisini tercih ettin?
Bunu.
Bunu. Peki bakalım. Tamam canım.